Alanında en iyi olan doktorlardan biriydi. 30 yaşında olmasına rağmen hala evlenmemişti. Aradığı niteliklere sahip bir aday çıkmamıştı henüz karşısına. Evleneceği kişi de aradığı en önemli özellikse imanlı ve Allah'tan korkan biri olmasıydı. 5 senedir evlilik için maddi olarak hazırdı fakat istediği nitelikte biri hala çıkmamıştı karşısına. Her gün teheccüd namazına kalkar ve hayırlı bir eş için dua ederdi Rabbine. Asya ülkelerine bir grup doktorla birlikte iş gezisine çıkmıştı. Hastaları tedavi etmek için çadırda kalıyordu. Bir gün her halinden iyi biri olduğu belli olan genç bir çocuk geldi. Yanında tedaviye ihtiyacı olan kız kardeşi vardı. Genç tereddüt ve şaşkınlıkla doktorun yanına geldi. Sonra kız kardeşinin durumunu anlattı doktora çekinerek. Doktor kızın yanına yaklaştığında kız ağlıyor ve korkudan titriyordu. Doktor kızın ağrıdan dolayı ağladığını düşünerek kardeşine neden ağladığını sordu. Kardeşi ağlamamak için kendini zor tutarak, "Kardeşim ağrıdan dolayı ağlamıyor. Tedavi sırasında anestezi yapılınca bilincini kaybedip hayatında ilk defa Kur'an-ı Kerim'i tekrar edemeyecek diye ağlıyor. Gece boyunca bu sebepten dolayı endişe ve korkuyla hiç uyuyamadı" dedi. Doktor kıza yaklaşarak, "Müslümansın değil mi?" dedi. Kız, "Evet, elhamdülillah" diye cevap verdi doktora. Adam, "O zaman şimdi bana söyle, bilincini kaybetmeden ameliyat olabilir misin?" dedi. Ve gülümseyerek bunun bir insan için imkansız olduğunu söyledi. Kızı rahatlatmak amacıyla ameliyatın 6 saatten fazla sürmeyeceğini, ameliyattan sonra Kur'an ezberine devam edebileceğini ekledi sözlerine. Sonra Kur'an'dan kaç sayfa ezberledin diye sordu. Kız, "Elhamdülillah, tamamını ezberledim" diye cevap verdi. Sonra sözlerine devam etti. Her hafta hatim yapıyorum. 2 gün dahi Kur'an'dan ayrı kalamam. Bu ameliyat umarım Kur'an ezberime ve anne babama hizmet etmeme engel olmaz dedi. Doktor tarif edilemez duygular içerisindeydi. Kızın ameliyatı beklediğinden daha iyi geçti. Allah'ın izniyle kız tamamen iyileşmişti. Doktor kızın kardeşine, "Kardeşin hayatının her anında Allah'a ne kadar bağlı, ne mutlu ona. Allah'a olan sevgisi ve ihlası takdire şayan." Kardeşi doktorun sözlerine gülümsemekle yetindi. Sonra doktor sözlerine şöyle devam etti. Elhamdülillah, kız kardeşin iyileşti. Artık tamamen görecek. Bunun karşılığında işim bittikten sonra evinize gelip bir kahvenizi içmek isterim dedi.
Kızın kardeşi çok mutlu oluruz dedi. Doktor işi bitip de kızın evine gidince ailesine, efendim ben 5 senedir evlenmek istiyorum. Fakat istediğim gibi birini bulamadım. O bu uzak diyarlarda karşıma çıktı. Kızınızla evlenmek için sizden izin istiyorum. Ne derseniz başım gözüm üstüne. O kadar değerli bir kız yetiştirmişsiniz ki o her şeye değer dedi.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق. ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.